إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Rüyasında 11 yıldız, güneş ve ayın Hazreti Yusuf'a secde etmeleri, İslam dünyasının Hazreti Mehdi'nin manevi liderliği altında toplanmasına işaret etmektedir. Yusuf babasına, "Babacığım, rüyamda 11 yıldız, güneş ve ayın bana secde ettiklerini gördüm" demişti. Yusuf Suresi, 4. Ayet. Babası demişti ki, "Oğlum, rüyanı kardeşlerine anlatma, yoksa sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan, insan için apaçık bir düşmandır." Yusuf Suresi, 5. Ayet. Hazreti Yusuf, rüyasında yıldız, güneş ve ayı kendisine secde ederlerken görmüş, ilerleyen yıllarda da Allah, Hazreti Yusuf'u Mısır'a yönetici kılmıştır. Bu durum Hazreti Mehdi'nin hayatına yönelik de çok önemli işaretler içermektedir. Bilindiği gibi genellikle İslam ülkelerinin bayraklarında yıldız, güneş ve ay amblemleri yer almaktadır. Hazreti Yusuf ile ilgili bu ayetlerin işaretinden, İslam ülkelerinin Hazreti Mehdi'nin manevi liderliği altında toplanıp birlik olacakları, Hazreti Mehdi'nin de bu şekilde tüm Müslümanların manevi lideri olacağı anlaşılmaktadır.